Ev, biz çanta şurada yukarıdaydı da bilezik kutusuna baktık
Zaten bilezik kutusu duruyor içinde.
Böyle hırsız mı dökmüş bunu böyle?
biz yani. Dolu.
Gözünün önünde dökmüş.
Onu almamış.
Evet, içinde.
O zaman bilezik almamış.
Bilezik almamış, sadece altınlarını Bileklik almış.
Bilezik almamış, sadece altınlarını almış.
Bileklik.
Bileklik, çocukların kupesi, çeyrek altınlarını falan.
Çocukların Ayşe kimliğin nerede? Ben gidiyorum onlarla.
Çantası
Kimlik Meyrem'de var. Meyrem'i de
Aldım ben aldım.
yukarıdaydı ama şeyleri falan hep cüzdanı falan kendileri dökmüşler.
götürmüyorum. Meyrem'i de götürmüyorum.
Adam dökmüş. Biz sadece bilezik kutusu duruyor mu diye baktık.
Hiç de haberimiz olmadı. Ben evdeyim, hoca da sağlık ocağı evdeydi. Daha yeni geldi geçti.
Kapıdan mı girdi? Girdi.
Kapıdan.
Ben kargocuyum deyip, bu da kargom yok deyip bunu ittirip döve döve ya çocuğunu alacak ya da
Değil mi onları ya herhalde?
Erkek değil mi?
alacak.
Erkek.
Bayan değil, erkek.
Oğlum oğlum.
Tamam. Bir saat önce falan.
Ses olmaya bunun vurduğuyla bu bayıldı bu adam. Böyle böyle.
Onların birine de baktık.
Gece ben kargocuyum demiş.
İşte hep açarız.
Kargocuyum demiş. Bu da benim kargom yok dedi. Bunu öyle bir ittirdi. Kalktıramayız şunu.
Kargocuyum diye konuşurken
Onu kargocu görmedim ama işte.
görmedim işte başa geliyorum. Zaten bu kapı iki zorla açıldı.
Mı kimliğini alacağız abi elin.
Polis polis gelmedi değil mi?
O değil elin bir şey bakacak mı?
Çantan nerede?
Gelmiş mi?
Ayşen çantan nerede?
Beş altı tane var dedi.
Gel. Gel.
Ha?